Şanlıurfa'da bir kişinin hayatını kaybettiği, üç kişinin ise yaralandığı feci kaza güvenlik kamerasına yansıdı. Şanlıurfa Gaziantep Karayolu'nun otuz ikinci kilometresinde meydana gelen kazada otomobil petrol istasyonundan yola çıkan bir diğer otomobile feci şekilde çarptı. Kaza sonrası sağlık ekipleri tarafından yaralılara ilk müdahale olay yerinde yapılırken hastaneye kaldırılarak tedavi altına alınan sürücünün ise tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybettiği öğrenildi. Diğer yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu belirtilirken kaza anı ise petrol istasyonunun güvenlik kamerasına yansıdı.